Evet, bu sabah özgür basına yapılan bir baskınla uyandık. Evet, gördüğümüz kadarıyla arkadaşlarımız hem göz önünde olanlardı, bütün herkesin tanıdığı kişilerdi. Çok rahat ifadeye çağrılabilecek, aranacak, hatta söylenecek durumdayken evlere baskın yapıldı, kelepçeler yapıldı. Bu korku ağını aslında dağıtmak istiyorlar. Özgür basın üzerinde bir baskı oluşturmak istiyorlar. Onları susturmak istiyorlar. Çünkü halkın gerçekleri görmesine artık tahammül edemiyorlar ve biliyoruz bu baskılar hiçbir zaman özgür basını susturamayacak. Biz her zaman haberleri alacağız ve çünkü onların kameralarını da mikrofonlarını da alacak birçok kişi vardır. Bunu asla unutmuyoruz, unutturmayacağız da. Evet, herkesi de toplasalar, bütün basın emekçilerini de toplasalar bizler birer muhabir olacağız. Elimizde kameralarımızla, mikrofonlarımızla bizler onların haberlerini yapıp bir şekilde onların emeklerini ve miraslarını devralacağız.
Özellikle kadın haberlerine dönük, kadın haberlerini haberleştirmeye çalışan muhabir, yazar, aynı zamanda bunları önümüze bırakan arkadaşlarımıza dönük baş eğdirmeye çalışan politikaya, bu uygulanmak istenen rejime karşı yine bir kadın hareketi olarak, kadın mücadelesi olarak bu haberleştirmeye dönük politikalar izleyen biz kadınlar olarak onlarla beraber mücadele etmeye çalışacağız. Özgür basının susturulmasına dönük yapılan politikaları bertaraf edip, örgütlenip tekrardan basının sesi olaraktan mücadeleyi devam ettireceğiz.
Bu saldırıyı yapan, bu yönelimi gerçekleştiren zihniyet gerçeklerin halka ulaşmasını istemiyor. Ve bu baskınlarla aslında hem toplumun haber alma hakkı engelleniyor hem de özgür basın susturulmak isteniyor. Hakikatin sesi bastırılmak isteniyor. Şimdiye kadar yapılan operasyonlarda başarıya ulaşılmadı. Aslında toplumda yaşanan cinnet halini ya da yapılan katliamları, kadın cinayetlerini, hukuksuzlukları haber yapan basına yönelik bu saldırılar amacına ulaşmadı. Son çıkartılan sansür yasasıyla da aslında hem özgür basın hem de halkın ifade özgürlüğü kısıtlanmak isteniyor ve bu hedeflendi. Özgür basının kalemi hiçbir zaman yerde kalmadı, kalmayacak. Bizler şahsımız üzerinde bile kalırsa o kalemi alacağız, o kameraları alacağız ve hakikatin sesini devam ettireceğiz. Hiçbir güç, hiçbir baskı, hiçbir yönelim özgür basını susturamayacak ve o arkadaşlarımız da serbest bırakılıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Kürt halkının sesini kısmak, Kürt halkına yönelik yapılan baskılar asla Kürt halkını yıldırmayacaktır. Gözaltına olan arkadaşların bir an önce serbest bırakılmasını, onların yapamadığını biz Kürt halkı olarak kendi başımıza bile bu hakikatin ortaya çıkmasını, hakikatin sözcüleri olarak onların görevlerini devralacağımızı bilinmesini istiyoruz.